Doğum sonrası yoga dersine hoş geldin. Bu ders senin tüm bedenine iyi gelebilecek yumuşak seviyede yoga pozlarını içeriyor olacak. Ancak vajinal doğumunun üzerinden en az 40 gün geçmiş olduğundan ve sezaryen doğum olduysan eğer en az bir 60 gün beklemiş olduğundan emin ol. Doktorundan da mutlaka hareket edebileceğine dair onayın olsun bu dersi yapmak için. Lütfen dersi yaparken eğer ilk defa hareket etmeye başladıysan yumuşak kalmaya özen göster. Öncelikle kendi sınırlarına dikkat etmeyi unutma. Hazırsan birkaç tane böyle minder olabilir ya da bir battaniye olabilir. Ara ara desteklenebileceğin malzemeleri yapacağın alanın etrafına topla, öyle başlayalım. Kalçanın altına böyle bir minderi alarak ucuna doğru yerleş. Kolay bir oturuş olsun, rahat ettiğin bir bağdaş olabilir. Bu şekilde rahat etmiyorsan bacakların arasına yastığı alıp ata biner gibi de oturabilirsin. Hangisi bugün senin için daha rahatsa. Önce bir sinir sistemini sakinleştiren bir nefes çalışmasıyla başlayacağız derse. Dolayısıyla rahat ve sürdürülebilir bir oturuşta olduğundan emin olarak başla. Şöyle birkaç tur kalçanı yastığın üzerinde hareket ettir. Omuzları kulaklarına doğru çek. Arkadan aşağıya doğru ağırlaştır. Başının tepesi rahat, kalçaların aşağıya doğru ağırlaştırsın kendini. Bu nefes tekniği eğer sana kendini sıkışık hissettirirse lütfen devam etme. Bu kısmı atlayıp derse doğru ilerleyebilirsin. Hazır hissediyorsan sağ elin baş parmağıyla sağ burun deliğini kapatarak başlayacağız. Nefesi 4 sayıda sol burun deliğinden alacağız. Sonra sol burun deliğini kapatıp sağ burun deliğinden 8 sayıda boşaltacağız. Daha sonra tekrar sağ burun deliğinden alacağız 4 sayıda, sol burun deliğinden 8 sayıda boşaltacağız ve bu şekilde devam ediyor olacağız. Yönlendirmeyi ben yapacağım sayılarla birlikte. Ancak bu sana dediğim gibi iyi hissettirmezse beni duymazdan gelip kendini sayarak da devam edebilirsin. Başlamadan önce derin bir nefes al burundan. Ağızdan büyük boşalt. Bir tane daha. Ve şimdi sağ baş parmağınla kapat sağ burun deliğini. Al sol burun deliğinden nefesi 2, 3, 4. Kapat solu, boşalt sağdan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al sağdan 2, 3, 4. Kapat, boşalt soldan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Devam. Al 2, 3, 4. Kapat sağ 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al sağ 2, 3, 4. Kapat, ver sol 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Al sol 2, 3, 4.
Kapat, ver sağ. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kendi ritminde devam et. Ve bir sonraki sağdan uzun 8 sayıda boşalttığında tamamla nefes çalışmasını. İki elini kucağına doğru indir. İki burun deliğinden yumuşak bir nefes al karnına doğru. Burnundan ya da ağzından uzun boşalt. Eğer gözlerin kapalıysa yavaş yavaş arala gözleri. Ayakları çöz, ileriye doğru uzat. Biraz rahatlasın, uyuşmuş olabilir. Salla bacaklarını bir parça. Ve yavaşça dört ayağa gelmek için topukları kalçana çek. Altındaki minderi bir kenara doğru al. Gel yerleş dört ayağına. Ellerin yaklaşık omuzlarının altında, dizlerin yaklaşık kalçalarının altına yerleşsin. Eğer burada dizlerin acıyorsa lütfen altına bir battaniye yerleştirdiğinden emin ol. Nefes alırken yavaş yavaş başın tepesini yukarıya doğru kaldırırken göğüs kafesini aşağıya doğru ağırlaştırmaya başla. Kuyruk sokumunu yukarıya doğru gönder. Nefes vermeye başladığında kuyruk sokumundan yuvarlanmaya başla aşağıya doğru. Karnı çek içeriye hafifçe. İt ellerle yere, sırtının ortasını iyice kamburlaştır. Başını serbest bırak araya doğru. Almaya başladığında çok yavaş hissederek omurganın etrafındaki hisleri, belini, nefesini yukarıya doğru açıl. Nefes verirken başla kuyruk sokumundan yuvarlanmaya. İyice it sırtının ortasını. Al nefesi açıl. Çene tavana, kuyruk sokumu tavana. Nefes verirken yuvarla kalçayı. İt alt belini. Yavaş yavaş gel üst sırta. En son başını aşağıya ağırlaştır. Hazır hissettiğinde son bir tane daha. Ver, yuvarla.
Kal burada, elleri bir parça daha arala aralarını, parmak uçlarını yere doğru koy. Küçük küçük omuzlarınla el bileklerinin olduğu yerde daireler çizmeye başla. Bu parmak uçlarına eğer çok yoğun geldiyse ellerini koyabilirsin. Avuç içleri yerdeyken dairelere devam et. Beli çok düşürme aşağıya. Ve dirsekleri bükmediğinden emin ol. Öne doğru geldiğinde bir parça etki omuzlarının etrafına doğru kaysın. Ve ters yöne doğru çevir. Kal tamamla. Kalçanı gönder, topuklarını, ellerini uzat ileriye doğru. Göğüs kafesini, koltuk altlarını yere doğru ağırlaştır. Eğer burada sıkışık hissetmiyorsan alnı da yere doğru koymaya başla. Derin bir nefes al burundan. Sırtının genişlemesini hisset. Nefes verirken iyice bırak göğsü kafesini yere doğru. Ellerini odanın soluna doğru biraz yürüt ve kalçanı geriye doğru iterken ellerini ileriye uzamaya devam et. Yeniden ağırlaştır göğüs kafesini yere. Yavaş yavaş gel ortaya. Eller diğer uca doğru gitsin. Kalça diğer topuğa. Germeyi hisset. Uzun nefesi al. Uzun boşalt. Tekrar gel merkeze. Gel dört ayağına. Tak parmakları matına. Dizleri sıyır yerden. Kalçanı yukarı ve geriye doğru gönderirken göğüs kafesini kollarının arasından geriye doğru uzat ve başını serbest bırak. Dizlerini istediğin kadar bükülü tut. Etki daha çok üst sırta doğru yayılsın. İt ellerle yere, göğüs kafesini üst bacaklarına doğru yaklaştır. İki nefes buradayız. Ve yavaşça verdiğin nefesle iki dizi aynı anda yere doğru ağırlaştır. Ellerini bir parça ileriye doğru taşı. Ama burada nefesi nefes verirken dirsek uçlarını odanın gerisine doğru göndererek göğüs kafesini araya ağırlaştırabildiğin kadar ağırlaştır. Ver nefesi, bas elleri. İt sırtı yuvarla, iyice kalçanı gönder topuklarına. Nefes alırken gel öne. Ver nefesi, bük dirsekleri, göğüs kafesini indir yere. Almaya başladığında bas, yerden yüksel. Verirken yuvarla sırtı, dön geriye. Devam kendi nefesinde, alırken öne. Ver in. Alırken bas kalk. Ver yuvarla sırtı, iyice it kalçayı topuklara. Son tur. Al öne. Ver in. Al yukarı. Ver it kalçayı topuklara.
Gel yavaşça doğrul. Kalçanın topuklarında buluştuğu bir oturuşa doğru yerleş. Derin bir nefes al karnına doğru. Ağızdan uzun boşalt. Ve kalçayı bir yana doğru düşür, ayakları ileriye doğru al. Burada eğer halihazırda dik oturmak çok zorsa senin için minderin ucuna doğru otur. Birkaç minder de kullanabilirsin ya da yoga bloğu çok sert gelmiyorsa yoga bloğunun ucuna da gelebilirsin. Bir diğer opsiyon hafifçe dizleri büküp göğüs kafesini biraz daha öne doğru taşımak. Rahat ettiğin yeri bulduğundan emin olduktan sonra ellerle alt bacaklarından yakala. Gövdeyi yavaş yavaş geriye alırken topuklarınla kendine doğru yürü. Sırtı dik tutmaya devam et. Yani geriye yuvarlanmak yerine çek ellerle kendini bacakların arasından ileriye doğru taşı. Kal burada. Ayak tabanların yere rahatlıkla geliyorsa getir. Nefesi burundan belinin yanlarına, karnına ve sırtına doğru al. Nefes verirken uzun boşalt burundan nefesi ve hafifçe karın kaslarını minicik kucakla kendine doğru. Al geniş, gönder, iyice genişlemeyi hisset. Verirken hafifçe kucakla karın kaslarını. Ve bir nefes daha. Buradan gel, arala dizlerini iki yana düşsün. Ayak tabanların bir araya gelsin. Yine geriye doğru çekiliyorsan minderin ucuna doğru yerleş. Bu senin için biraz daha rahat hissettirebilir. Ayak tabanlarını kendine daha yakın olarak çekersen etki biraz daha iç bacaklarına yayılacak. İstersen gel bugün biraz daha öne doğru alalım ayakları. Dizlerin oradan iki yana doğru düşsün. Eğer çok yukarıda kalıyorsa dizlerin, bunu yapmak zorunda değilsin. Atlayabilirsin bu pozu şu an için. Elleri yerleştirdin üst bacaklarına ya da alt bacaklarına doğru. Buradan derin bir nefes alıp verdiğin nefesi gövdeyi bacakların arasına doğru ağırlaştır. Benim kadar yere gelmek zorunda değilsin. Ellerini koydun ve başı boynu serbest bıraktın. Arka bedende rahat bir germe bulduğun yere kadar gidebilirsin.
Yavaş yavaş doğrul. Ellerle adım adım yürü geriye. Buradan yavaş yavaş uzat ayaklarını. Çek topukları kalçaya. Yeniden dört ayağa doğru geleceğiz. Dört ayağa geldiğinde sol ayağını sol elinin dışında önde yere doğru al. Sol dizi bükmeye başlarken yavaş yavaş yüksel yukarıya. Dizinin rahat ettiği bir yerde olduğundan emin ol. Ve nefes alırken kalçanı geriye göndermek ve aşırı beli yuvarlamak yerine hafifçe içeriye doğru yuvarla. Nefes alırken kolları yukarıya doğru uzat. Nefes verirken bir parça daha öndeki dizini minicik bük. Arka bacağın önünde bir germe bulduğun yerde kal. Derin bir nefes al, boşalt. Ve bir sonraki nefes alırken kollarını iyice yukarıya uzat. Nefes verirken bük dirsekleri, iyice sıkıştır kürek kemiklerini arkada. Almaya başladığında yukarı. Ver bük. Al yukarı. Bir rahatsa bakışların da eşlik etsin bu yukarıya uzamaya. Verdiğinde bük dirsekleri. Son bir tane daha al yukarı. Ver bük dirsekleri. Getir elleri yere doğru koy. Sağ elini yere koy. Hafifçe gövdeni sol yanına doğru çevir. Sol omzunu al geriye. Çok rahatsan sol kolu tavana doğru uzat. Derin bir nefes al. Uzun boşalt. Tekrar getir sol eli yere. Yavaşça yürü geriye. Öndeki dizini düzleştir. Bacağın arkasında tatlı bir germe bulduğun yerde kal. Burada ellerin yere gelmek zorunda değil. Ellerini üst bacaklarına koyabilirsin eğer dengede rahat kalabiliyorsan. Kalamıyorsan ellerin altına yoga blokları alabilirsin. Sırtını uzun tut. Arka bacakta tatlı bir germe bul. Kal burada. Ve yavaşça tekrar sol ayak tabanı yere. Al sol bacağı geriye. İhtiyacın varsa bir oturuşa gel. Derin bir nefes al kendine doğru. Ağızdan ya da burundan uzun boşalt. Tekrar gel dört ayağına. Bu defa sağ ayağını sağ elin dışında önde yere koy. Ve yavaş yavaş dolan nefese gel yukarıya. Hemen kalçayı içeriye doğru yuvarla. Arkadaki bacağın önünde bir germe bul. Hazır hissettiğinde kollarını yukarıya uza. Nefes verirken bir parça daha öndeki dizi bük. Germeyi arttır kendi limitinde. Aldığın bir sonraki nefeste kollar yukarı iyice uzansın. Verirken bük dirsekleri.
Al uza yukarıya. Ver bük dirsekleri. Son bir tane daha al uza. Ver bük dirsekleri. Ve tekrar getir sol elini matında yere doğru koy. Sağ omzunu geriye doğru alırken sırtı geriye yasla. Ve aldığın nefeste sağ kolu yukarıya doğru uzat rahatsa. Ve buradan kalçayı geriye doğru alırken sağ dizi düzleştir, sırtı uzun tut. Bacağın arkasındaki tatlı germeyle birkaç nefes daha buradayız. Ve yavaş yavaş tekrar sağ ayak tabanı yere, eller yere, dön dört ayağına. Kalçayı bırak topuklarına, gel ve oturuşa. Tekrar bir nefes al kendine doğru. Ağızdan uzun boşalt. Kalçayı bir yana doğru düşür, ayakları ileriye doğru uzat. Gel matını da ortaya. Buradan ayakları ileriye doğru uzat. Sol dizini bük, ayak tabanını sağ bacağın içinde yere doğru getir. Yine arkaya düşmek yerine sarıl bacağı. Yakala, sağ elinle sarıl sol bacağına ve gövdeni hafifçe sola doğru çevir. Sol el parmak ucunu arkada yere koyup hafifçe bastır kendini dikleştirmek için. Bu arka alt belinde bir germe hissettirecek sana ama bu germenin acı boyutunda olmadığından emin ol. Tatlı bir germe olsun ve sol omzunu hafifçe geriye doğru çekerken bakışlarını arkaya doğru yönlendir. Yumuşak nefesleri al, yumuşak ve uzun boşalt. Yavaş yavaş gel merkeze. Sol ayağı ileriye doğru uzat. Ve aynı şeyi sağ tarafta yapmak için sağ dizi bükerek sağ ayağı yerleştir. Önce bir kollarınla sarıl, sırtını dikleştir. Sonra sol elinle sardın sağ bacağı. Sağ parmak ucunu arkaya doğru yerleştirirken gövdeyi hafifçe it öne doğru ve verdiğin nefeslerle çevir arkaya doğru. Alt belindeki ve sırtının ortasındaki germelerin sana ne kadar iyi gelip gelmediği dikkatinde sürekli olsun. Ve ona göre pozu derinleştirebilirsin. Özellikle emzirme döneminde bebek bakarken üst sırt kasların oldukça hassas hissedebilir. O yüzden yavaş ve yumuşaklıkla ilerlediğinden emin ol.
Ve yavaş yavaş gel merkeze. Sağ bacağı ileriye doğru uzat. Buradan kendini sırt üstü bir yatışa almaya başla. <coughs> Kestik. Okey, sırt üstü yatışa geldik. Ne yapacağız burada? Ardha Matsyendrasana yap, siktir et. Yavaşça şu belinin altındaki boşluğu yere doğru bastır. Ve bunu kaybetmeden elleri koy karnına doğru. Belinin altındaki bu boşluğu yere doğru ittirdin ve bu hissi kaybetmeden al derin bir nefes karnına doğru. Ve aldığın nefes belini de yere doğru bastırsın. Nefesi boşaltırken hafifçe ellerinle birlikte karnını içeriye doğru çekerken belin kavisini bırakma. Ve yavaşça belin kavisini gevşet. Ayak tabanların bir araya gelsin. Dizlerini iki yana doğru ağırlaştır. Eğer burada bıraktığında yoğun bir his hissediyorsan kasıklarında daha yumuşak bir yere gelip dizlerinin altını minderlerle destekleyebilirsin. Ya da yapmayabilirsin bu pozu. Birkaç nefes buradayız. Bacakların, dizlerin yana doğru ağırlaşmasına müsaade et. Ve son dinlenme pozunu yapmadan geçme. Eğer vaktin varsa bacakları ileriye doğru uzat, ayaklar yanlara doğru düşsün. Kollarını iyice gevşet zemine doğru. Eğer burada üstünü giyineceksen, bir battaniye alacaksan üstüne, lütfen bunu ihmal etme. Sana şu an bu yeni annelik sürecinde ne daha iyi hissettiriyorsa onun peşinden giderek gevşemeye devam.
Ve hazır hissettiğinde el ve ayak parmak uçlarını minik minik hareketlendir ve kendini rahat ettiğin bir yan yatışa doğru al önce. Ve oradan yavaş yavaş bas yukarıdaki eli. Ve gel kolay bir oturuşa. Şöyle elleri kendi kalbinin üzerine doğru getirebilirsin eğer senin için bir karşılığı varsa bu hareketin. Derin bir nefes al göğüs kafesine, kendi kalbine doğru. Ağızdan büyük boşalt. Ve kendine ve bebeğine bu vakti ayırdığın için teşekkür etmeyi unutma. Umarım bu ders sana bütüncül anlamda daha iyi hissetmen adına bir destek sunabilmiştir. Eğer kendini bir parça daha iyi hissettiysen aşağıya yorumunu bırakmayı unutma. Ya da özelden mesaj atabilirsin, mail atabilirsin. Çok merak ediyorum nasıl hissettiğini. Eğer ders hoşuna gittiyse ve yorum bırakmak istemiyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki ders görüşürüz. Hoşça kal.